Merhaba arkadaşlar, ben Genç Kitaplar ekibinden Derya. Bugün sizlere Abdulgani Bozkurt hocamızın Gayri Resmi Hayatlar kitabından bahsedeceğim. Ama kitaptan önce ilk olarak yazarımızı tanıyalım. Bozkurt hocamız bin dokuz yüz seksen beşte Bayburt'ta dünyaya gelmiştir. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde İngilizce Uluslararası İlişkiler bölümünden iki bin sekizde mezun olmuş. Ardından ikinci lisans eğitimini Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde tamamlamıştır. Sonrasında da Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans ve doktora eğitimini tamamlamıştır. Bozkurt hocamız Orta Doğu'da, Kafkasya'da, Kuzey Afrika'da ve Balkanlar'da birçok ülkeyi yerinde gözlemleme fırsatı yakalamıştır. Çöllerde, çadırlarda kalmış, Bedevilerle ve Haderilerle sohbetler etme imkanı yakalamıştır. Tüm bu yaşadıkları da ona olaylara geniş bir açıdan bakma imkanı vermiştir. Hayata bakışını etkilemiştir. Bozkurt hocamızın Orta Doğu üzerinde yayınladığı birçok uluslararası makalesi ve bildirisi bulunmaktadır. Günümüzde de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünde doçent olarak görev almaktadır. Kitabımıza gelecek olursak da bu kitapta Bozkurt göç etmek zorunda kalan, bu kitapta Bozkurt göç etmek zorunda kalan milyonlarca insanın yaşadığı insanlık dramını bizlere anlatır. Mülteciyi sadece rakamlarla değil, gerçek insan hikayeleriyle bizlere aktarır. E, kitapta Bozkurt hocamız bize altı ülkeden bahseder. Bunlar Suriye, Filistin, Sudan, Ürdün, Kenya ve Lübnan'dır. Bozkurt ilk olarak ülkelerin demografik yapılarından, oradaki insanların yaşadığı hayat şartlarından, diğer ülkelerin oradaki faaliyetlerinden bizlere bahseder. Ardından da orada yaşanmış hikayeleri bizlere aktarır. Bozkurt'un içten anlatımı okuyucuları dünya genelindeki mülteci krizine yakından bakmaya teşvik ediyor. Onun gözünden mültecilerin yalnızca acı ve kayıplar değil, aynı zamanda umut ve insanlık da beklediğine şahitlik ediyoruz. Yazar bizlere aslında oradaki kamplardan işte bölüm bölüm bahsederken bizlere ince mesajlar da vermektedir. Bunu şu şekilde yapıyor. Günümüz modern çocuklarından, modern anne babalarından ince eleştirilerde bulunuyor. Zaten kitabı okurken şunu fark ediyoruz. Oradaki hani oradaki çocukların, annelerin, ailelerin yaşadıkları dramları gördükten sonra zaten diyoruz ki bu olaylara mı üzülüyorum? Hani bunları mı kafaya takıyorum diye insan kendini bir sorgulamaya düşüyor. Çünkü onların yaşadıkları yanında bizim kendimize dert edindiğimiz konular hani aynı teraziye bile koyulamayacak derecede aslına bakarsak. Zaten zannetmiyorum ki kitabı okuyunca oradaki Cemal'in, Rami'nin, İFO kampındaki çocuğun yaşadıklarını, oradaki annenin yaşadıklarını okuduktan sonra benim söylediğimin aksine düşünen arkadaşlarım olacağını da zannetmiyorum zaten. Hikayelerin içeriğinden çok da bahsetmek istemiyorum. Çok acı verici hikayeler var içerisinde. Okuyunca gerçekten ya bu da olmamıştır inşallah diyor insan ama Maalesef ki biz burada güzel hayatımızı yaşarken dünyanın bir yerlerinde insanlar bu kadar büyük acıların, bu kadar yoksullukların içerisinde de yaşıyorlar. Ben kitapta yer alan özellikle geceleri duyulan iniltiler uyutmuyor evlat, kumdan kaleler ve haramın helal olduğu an başlıklı olaylardan çok etkilendim. Onun dışında da mültecilerin gözünden dünyaya farklı bir bakış açısı sunan ve mültecilik konusundaki anlayışınızı değiştireceğine inandığım bu kitabı okumanızı hepinize tavsiye ederim.